Başkanım, sizlerden üçlü olsun, güçlü olsun cümlesini duymaktayız. Bunun ile kastettiğiniz tam olarak nedir?
Şunu söylüyorum. Malumunuz 20 yıldır Nilüfer Belediyesi iktidar belediyesi ile birlikte aynı yönde değil. Yani AK Parti belediyeciliği var. Büyükşehir'de, Yıldırım'da, Osman Gazi'de, diğer ilçelerde ama hemen merkezde olan Nilüfer'imiz maalesef farklı bir parti, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetiliyor. Bir takım koordinasyon eksiklikleri ortaya çıkıyor. Ali Aktaş Başkanımızın bir anlattığı örnek var. Ben sizle onu paylaşmak istiyorum. Çalı'da bir pazar yeri var. Pazar yeriyle ilgili gezerken vatandaşlar bir istekte bulunuyorlar. Diyorlar ki Ali Nur Başkan'a, bize bunu üstünü kapatır mısınız? Derhal diyor, üstünü kapatırız. Tabii ki bu kime ait? Nilüfer Belediyesi'nin ilçesinin sınırlarında. Nilüfer Belediyesi ile bir yazışma süreci başlıyor. Belediye diyor ki ben burayı zaten kapatacağım. Benim de bir projem var diyor. Gelin görün, süre bitti. Geçenlerde gittik. Yağmur olduğu için pazarda gezemedik. Pazarın üstü kapatılmadı. Bakın işte üçlü olsun, güçlü olsun dediğimle şunu söylemeye çalışıyorum. İlçe belediyesi, Büyükşehir Belediyesi ve hükümet. Bu üçünü biz birlikte koordine halinde çalışırsak Nilüfer'e gerçek manada hizmet getiririz. Anlatmak istediğimiz budur.
Gelişim için değiştir, değiştir artık değiştir. Gelecek için değiştir, değiştir artık değiştir.